Vereyim vereyim.
Parça yok elinde ya. Yavaş yavaş. Haftayı çarşamba günü geliyor bir daha. Hocam gelen haberler olumlu. yüzde doksan beş doksan bilimler tamam. Diyorlar müdürüm.
Öyle mi? Bekliyorum. Bizden sonra mı? Bizden sonra mı?
Aradım ben, o ben aradı diyelim.
Ee, iyi.
Ankara'da mı?
Yemek getirelim.
Evet, geri kalmadın sen? Yok yok, yemek getirdim. Ha, yer
Mustafa Hocam.
Mühürü altın kafese mi koymuşlar?
Evet Mustafa Hocam. Bir iftar akşamında daha birlikteyiz.
Evet. Evet. Bugün iftarın onuncu günündeyiz.
Evet. Dışarıdan misafirlerimiz de var.
Ee, dışarıda misafirlerimiz var.
Milli Eğitim müdürlerimiz var.
Evet, ilçe il milli eğitim müdürlerimiz var.
Okul müdürlerimiz var. Evet.
Ee, iftar beş on dakika önce iftar açıldı.
Evet.
Herkes iftarını yapıyor. Biz de yardım hizmet ediyoruz.
Evet.
İftarı Sayın Bülent Hocam ve Umman Akgüz verdi. Kendilerinden Allah razı olsun. Her gün böyle dolup taşıyor.
Bizimle birlikte onlar verdiler.
He, sağ olsunlar. Halkımızın derneğimize oldukça ilgisi var.
Evet.
Halkımıza bu konuda çok müteşekkiriz. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Ha, sizler de sağ olun. Allah razı olsun. Evet, gördüğünüz gibi iftar çadırımızda. Evet. Bugün yedi Temmuz iki bin on dört Pazartesi. Menüyü görüyoruz. İçeride de bir hayli kalabalık misafirler var.
Allah Allah.
Evet Hacı abi. Hizmet Hacı.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah kabul etsin.
Hadi amin. Amin. Gördüğünüz gibi. Evet, bayağı bir hayli. İftar çadırında güzel işte de iftar coşkusu, Ramazan coşkusu devam ediyor. Gördüğünüz gibi açılan iftarla kardeşlerimiz, misafirlerimiz e, iftar yemeğini yiyorlar. Afiyet olsun diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir ortam var. Evet.
Evet. Evet, gördüm.
Komposto, Canat niye duruyorsun sırık gibi lan?
Hadi bakalım. Bir hayli yoğunluk var gördüğünüz gibi. Güzel bir iftar başlamış oluyor. Evet.